Merhaba arkadaşlar. Zombi oyunu yapıyorum. Bölüm 8'deyiz. Yine her gün video yüklemeye çalışacağız. Gece 12'de dahi video çekiyoruz artık. Sıradan şeyler. Evet arkadaşlar. Oyunumuzda yaptığımız değişikliklerden birisi. Önceden çift silah alıyorduk. Artık bu silah almayı ufak bir kod satırıyla hallettim. Gördüğünüz gibi mesela bir silahımızı aldık. Bu silahımızı gidip tak diye değiştirdiğimizde artık diğer silahımız olmuyor. Gelelim buraya bir tane daha koydum çünkü test etmek için. Gördüğünüz gibi. Silah atmayı daha yapmadım. Artı önceden olan bir bug'ı da söyleyeyim. Önceden genel şey oluyordu. Bak nasıl diyeyim, silah sabit duruyordu. Kameraya göre hareket etmiyordu. Artık kameraya göre hareket ediyor. Ve neden sıkmama bug'ını çözdüm arkadaşlar. Biz bundan ışın çıkıyordu. Işın bir yere çarptığı anda efekt ver dediğimiz için bizim böyle bir şey. Bu bug'ı da en kısa sürede düzeltirim. Gördüğünüz üzere sadece havaya sıkmıyor. Artı biz kamerayla birlikte bize dönmesini sağladık ve bu sayede crosshair'ımızın değişmesini. Çünkü silah sabit duruyordu. Biz crosshair'ı silahı ortalamaya çalışıyorduk falan gibi garip garip şeyler oluyordu. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama yani bu değişiklikler cidden oyunumuzda önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı.